Aktarırken bir mahcup İmralı ziyareti demiştik, anlattık. Bugün de yine hazırım dedi diyoruz. Niye? Çünkü bugünkü açıklamalar bize 1999'da yakalandıktan sonra Öcalan'ın uçakta getirilirken söylediği Türkiye'ye hizmete hazırım ifadesini hatırlattı aslında. İşte Bahçeli'nin 22 Ekim'den sonra öyle bangır bangır arka arkaya yaptığı çağrılar sonrasında makul sürede izin çıkacak denilmişti. Bir ay bekledik bunun için ve sessiz sedasız DEM Parti heyeti İmralı'ya giderek Öcalan'la dün görüştü. Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder. Dün ne görüntü verdi gidiş gelişte ne bir açıklama yaptı. Bir gizem hakimdi. Bu sabah görüşmenin içeriğine dair yazılı bir açıklama yapıldı DEM Parti'den. Öcalan doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye seslendi. Süreç için Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigma diyor, böyle bir ifade kullanıyor ve diyor ki ben diyor pozitif adım atmaya ve çağrı yapmaya hazırım.
İmralı Kapalı Cezaevi tutuk evinden
Çağrılar, talepler arka arkaya geldi. Adalet Bakanlığı, DEM Partililerin İmralı ziyaretine onay verdi. PKK elebaşı Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşen Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan, görüşmenin içeriğini Öcalan'ın mesajlarını da içeren yazılı açıklamayla duyurdu. DEM Partililerin İmralı ziyaretinde Orta Doğu ve Türkiye'de yaşanan son gelişmelerin değerlendirildiği vurgulandı açıklamada. Yeni çözüm süreci mi kapıda sorusu yanıt beklerken terörist Öcalan'ın sürecin başarısı için Türkiye'deki tüm siyasi çevrelerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması, yapıcı davranması ve pozitif katkı sunması elzemdir ifadesi aktarıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemli zemin olacağı vurgulandı.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
İmralı'da tutuklu Öcalan'ın doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli'ye seslenişi de geçti kayıtlara. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim cümlelerini gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım izledi. Gazze ve Suriye'de yaşananlar da ayrı bir parantez oldu açıklamada. Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır ifadeleri yer aldı. Devir Türkiye ve bölge için barış, demokrasi ve kardeşlik devridir sözleriyle İmralı ziyaretinin ardından yapılan açıklama son buldu.
götürülmek üzere cezaevi aracına bindiriliyor.